Üç.
İki.
Bir. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bana bakın.
Dila elindekiler ne? Ece elinizdekiler ne?
Bana bakın.
Dila'ya bakın arkadaşlar. Size çok şekil bir hareketle başlattı videoyu. Ece elinizdekiler ne?
Raketler böyle bir şeyler var.
Dila sende neler var bakayım? Kızlar bunlarla ne yapacaksınız?
Masa tenisi oynayacağım.
Masa tenisi oynayacağız. Çok heyecanlı. Şimdi ne yapıyoruz Ece?
O zaman masa tenisini kurmaya gidiyoruz.
Masa tenisini kurmaya gidiyoruz. Hadi Dila.
Evet arkadaşlar şimdi ne yapacağım? Bakalım.
Şimdi ne yapacağım bakalım hadi. Aa, aa Dila!
Ay. Ya dur ya.
Evet Dila ile Ece'ye bugün babası da yardım edecek masa tenisi.
Yapacağım şimdi. Şimdi yapacağım.
Yap bakalım.
Ay. Anne.
Ece yapamayacağım bence.
Anne dur. Ya daha demin yapıyordum. Bir dakika. Boş ver ne olmuyor.
Ece bence ısrar etme. Evet arkadaşlar şimdi Dila'nın Ece'nin babası masa tenisini kuruyor.
Bekle. Ben sana yardım edeyim.
Kurulumuna başladı. Ece ne yapıyorsun? Ve birazdan masa tenisi turnuvamız başlıyor. Çok heyecanlıyız biz. Siz de heyecanlı mısınız? Ece ne yapıyorsun Ece? Ece'nin yaşadığı şok. Bakayım. Evet şimdi bağlantılarını yaptı Dila'nın babası.
Bakın bakın bu kırıldı.
Topları var. Böyle üç tane topu var değil mi?
Evet bekle ben de böyle sektiriyorum.
Ece çok eğleniyor. Dila. Aa Dila sen arkadaşları bu arada baban hazırlarken çok güzel bir hareketini yapmak ister misiniz? Yapmak ister misin? Hadi.
Baba bence o nasıl biliyor musun?
Vay arkadaşlar Dila'ya bakın.
Öyle olmuyor.
En güzel hareketini yaptı sizin için.
Bak.
O böyle oluyor.
Wow. Ama biraz şu tarafta yapsan. Çok buradan çekemiyorum seni. Yap bakalım bir arkadaşlar görsün. Arkadaşlar bu ara Dila acayip hareketler yapıyor.
Ben iyiyim şu an.
Oo çok iyisin.
Bekle bekle olmadı.
Yap bakalım.
Çıkar çıkar.
Ay dakika olmadı olmadı.
Wow. Evet harikasın Dila. Evet alkış alkış alkış. Lütfen beğenin. Lütfen Dila'ya abone olun.
Bak baba elim hadi yapamıyor.
Dila harika hareketler yapıyor.
Hemen.
Siz ne yaptınız?
Bu birazcık bol geliyor gibi bir şey oluyor ama ben halledeceğim şimdi. Böyle oluyor bence. Daha mantıklı değil mi? Orayı da tam geçir. Açılıyor.
Hayır altta da deliği var.
Açılır.
Öyle değil. Bak iki deliğe de birer ip geçiriyorsunuz.
Tamam baba, ay anne iki delik olduğunu biliyoruz ama bol geliyor.
Hadi sar bakayım oradan.
Ha, masa küçük geldi o zaman.
Ha sarıyor musun?
Sarmıyorsun da sar dedi yani ufalması için. <laughs> Ece ya.
Anne ya. Bu alttaki deliği kapatma bak böyle sar.
İnşallah yapacaklar.
Oy. Evet arkadaşlar biz böyle gördüğünüz gibi yaptık burayı.
Birazcık çeksene baba.
Biraz masamıza büyük geldi ama biz
Bir şekilde biz hallettik yaptık bir şeyler.
<laughs> bir şekilde hallettik.
çok bilmiyorum.
Başlıyoruz.
Ben çok bilmiyorum ama.
Babamın gözlüklü yapabiliyoruz.
Dila hakem mi şimdi babası?
Tenis gibi düşün.
Tenis gibi biliyorum.
Top üç kere şey iki kere değmeyecek yere. Buraya. Buraya da buraya.
Ha.
İki kere değerse ben kazanıyorum senin sahanda. Buraya iki kere ben değdirirsem ben, sen kazanıyorsun. Ve vurduğumda burayı değdirip dışarı giderse yine ben kazanıyorum. Buraya değdirirsen ben kaçırırsam sen kazanıyorsun. Puan veriyorum. Tamam Bu kadar. Ben de fazla bilmiyorum. 1, 2, 3. 1, 1.
Dila ne yapıyor bunlar?
Bir dakika ya alışacağım. Bir dakika.
Keşke önceden bir prova yapıp öyle video çekseydik.
Bakın yumurtamı sinek ısırdı.
İfşa oldu.
Ay sinek mi ısırdı kızımı?
Bu, bu da bunu sinek.
2, 1 öndeyim.
Ne oldu Dilacığım? Arkadaşlarına bir şey mi söylüyorsun? Söyle anneciğim.
Bak. Burada, bu da benek çıkmış.
Benek çıkmış sinek ısırmış arkadaşlar bakın. Şöyle dur anneciğim görsünler bakın. Onu size söylüyor.
Nasıl at başlıyorsun?
Buraya atacaksın işte.
Ya topunu böyle fırlatma.
Evet.
Arkadaşlar bu bildiğiniz masa tenisi değil.
Öyle.
Komedi komedi videosu oldu.
Ben şu an okulda niye oynamadığını anlıyorum. Yavaş yavaş.
Bak kaybettim. Kaybettim.
Oh my god.
Hadi.
Aa.
Aa. Ha kaç kaç şu an yani maç kaç kaç şu an?
Şu an maç karıştı.
Hadi bir de baştan.
Ama oynayın.
Sıfırdan başlıyoruz.
Evet sıfırdan başlayın ona göre.
1.
Kim kazanacak?
1 0.
Ya ama ya.
Ben yeniyorum.
Of al.
Bakın ben ne yapıyordum. Bak.
Öyle vuruyorsun.
Bebeğim.
Şöyle yapsana.
Çok güzelsin sen.
Bak.
Kafana top gelmesin.
Hop kazandım.
Çok güzelsin anneciğim.
Bak.
2-1. Bu puan değil.
Dila baban çok komik.
Dila'ya gülecek.
Mucize
Ee, Seni ay ay seni güldürmeye çalışıyor Dila.
Oy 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 oy.
Oo baba ne yapıyor? Aa!
Evet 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 hadi Ece ya. Ece hadi ya. Biraz heyecan Ece ya.
Top gitti.
Hadi hadi Ece. Hadi evet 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 evet.
Biz havadan oynamaya başladık.
Ne? Çok eğlenceli.
Hadi.
Başlıyorum.
Ece ile babasını izlemek çok eğlenceli.
Babam
Evet baban seni güldürüyor.
Hadi.
Hadi babası ya. Ay!
Ya şu an oynadığımız kurallara aykırı ya.
Ama
Tamam hadi ciddi oynuyoruz.
evet şu an oy- o- oyun dışı olacaksın birazdan yani.
Ciddi.
Aa, bana geldi. Dila.
Başlıyoruz.
Evet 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 evet. Ay.
Hayır.
Çıkayım mı?
Hayır.
Hayır çık. Bak burası gözüne gelir. Çok dikkat et.
Hayır bak abi
Tamam dikkat et.
Ben bu tarafıyla oynamak istiyorum. Bunu da götürecek.
Başlıyorum.
İnanıyorum.
Hıy.
Dila'ya geldi.
Bak bak sessiz.
Ece göründüğü gibi kolay değilmiş değil mi? Değil mi?
Ben okulda oynayabiliyorum aslında. Ben böyle tutuyorum.
Böyle bir tutma yok yani.
Bu
Böyle tutuluyor.
ne ya?
İzle.
Bu böyle.
YouTube'dan aç nasıl tutuyorlar görürsün.
Tamam. Ben okulda oynayabiliyorum.
Ben de yanlış tutuyormuşum. <laughs> Hadi.
Ben okulda oynayabiliyorum bak. Mesela şöyle.
Hadi.
Kim kazandığı belli değil. Şu an bunlar öğrenme videosu oldu bu bence değil mi Ece? Masa tenisi öğrenme videosu. Biraz komediyle karışık.
Oy, oh my god.
<laughs> Ah evet böyle daha iyi bak. Bak.
Ay! Gitti.
Dila ya.
Gel gel burada var gel.
Dila arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Ay kaldım.
Hayır babamla oyun oynuyordum.
Babanla oyun oynuyor. İzlesinler mi seni?
Ay.
Oh my god.
Bana geliyor.
Oh my god. Oh my god. Hayır gitti.
Evet, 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 evet. Heyecan dorukta, heyecan dorukta.
Yavaş yavaş vuralım.
Tamam.
Sen daha
Arkadaşlar sizlerin içinde masa tenisini iyi oynayan var mı? Varsa eğer bunların yanlışlarını düzeltin arkadaşlar.
Oh my god.
Yorumlara bekliyoruz. Böyle mi oynanıyor, yanlış mı oynuyorlar, yoksa bildiğiniz tiyolar var mı? Yazın bize. Heyecanla bekliyoruz. Okuyacağız hepsini.
Bakın ben ne yapıyordum.
Ne yapıyorsun sen?
Burada. Ay bekle sıkamadım.
Bak <laughs> dördüncü sınıftan beri oynuyorum bu oyunu.
Gelsene anne. Anne gelsene.
Valla. Ama
Ece bu senin dördüncü sınıftan beri oynamış halin mi?
ama demek ki yani bir sıkıntı var.
Ay.
Bizim yaptığımız aslında ben anlamıyorum.
Sık. Yine bak bakalım artık.
böyle oynanıyor işte. Hadi.
Dostum kamansana.
Ver bana anneciğim ver.
Oh my god.
Ulan ya vursaydım böyle?
Oh.
Allah ah kafam.
Arkadaşlar koltukların altından topları topluyor. <laughs> Kafasını vurdu.
Lan bu tarafta oyna.
Gidiyor baba.
Ne oldu kafam mı kanıyor?
He?
Kafam mı kanıyor?
Yok. Kanamadı.
Dila <laughs> çok.
Ay. Sinek. İşte o ısırdı ısırdı.
Sinek ısırdı değil mi seni?
Ama uçarken.
Evet dün gece Dila'yı sinek ısırmış arkadaşlar.
İşte baba ya. Bence masa küçük küçük ya ondan oluyor.
Evet.
Arkadaşlar bunlar bayağı hararetlendi. Dila müdahale etme. Hayır yasak oyuna müdahale edemezsin Dila. Arkadaşlar dediğim gibi lütfen eğer masa tenisi hakkında bilgisi olan varsa içinizde <laughs> bize yorumlara ciddi ciddi okuyacağız hepsini.
Evet.
Yazın. Çünkü Ece de çok merak etti. Bir yerde yanlış yapıyorum ama nerede diyor. Masamız mı küçük yoksa bir şey mi yapıyorlar? Yanlış bir şey onu çözemedik. O yüzden sizden yorum bekliyoruz.
Ben bakayım. Aa benim masam büyük. Burası burası da büyük.
Evet, evet Dila arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Ay.
Videoyu sonlandırıyorum. Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Ya baba yine basıyor.
Evet babası, babası şu an Dila'ya komiklik yapıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Ya baba ben oynuyorum.
Abone olmayı unutmayın. Bugünlük masa tenisi videomuzun sonuna
Baba ben de oynayacağım.
Geç.
geldik. Ece, Ece kapatıyorum. Bir şey diyor musun?
Abone olmayı unutmayın.
Baba ya ben de ondan oynayacağım.
Yorum atın işte. Öyle.
Sizi seviyoruz.
Hadi oynayalım.
Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.